Sürüş ustası başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize değişik arabalar yapacağız ve ustalığımızı konuşturarak birinci olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak buradan kendine diyor, bu ne, pervane mi, ne yapabiliyorum?
Alamıyoruz.
Teker. Güzel, alabilirsin. Sonra diyor arabanı oluştur diyor bak. Buraya koyabiliyor muyum?
Pervane tak.
Koyabiliyorum. Buradan hızlı bir şekilde tekerlerini takıyorum.
Teker tak.
Sanırım böyle, emin değilim canlar.
Çuf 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 çuf.
Bak kendimize araba yapmış olduk, tamam mı? Bu arabayı göndererek sonuna ulaşmaya çalışıyoruz. Şu an birinci level olduğu için basit ama ileriki levellerde gerçekten zorlaşacak.
Yalnız kafamızı camdan çıkartmışız.
Bakıyoruz ileri.
Önümüzü göremiyoruz çünkü tahta.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bence mantığı güzeldi dostum, tamam mı?
Kapalı, ön yok, cam yok.
Şu an bak ikinci levele geçtik. Pervane. Aa! Birleştirme var. Birleştirdikçe daha da kaliteli pervaneler alabiliyorsun.
Birleştir. Ya şeyin yok, nasıl gideceksin?
Ben böyle giderim.
Tekerini koymadın.
Ben her bölümde teker mi koyacağım? Her bölümde ben teker mi koyacağım?
Herhalde. Evet.
Güzel. Pervanemiz artık aşırı güçlü dostum.
Bak şimdi daha hızlı gidecek.
Bak aşırı güçlü olduğu için hiç zorlanmıyoruz. Dediğin gibi kafayı çıkarıp bakıyor.
Ya çok da aman da aman aşırı güçlü değil de idare eder.
<laughs> Yani eski şartlara göre demir pervane kim kaybetmiş de biz bulalım.
Yani de öyle diyelim.
Tahtadan araba sonuçta.
Hadi öyle diyelim. Hiç ben realistim arkadaş.
Canlar,
İnanmıyorum öyle şey.
final turuna girdiğimiz zaman güzel para kazanıyoruz. Güzel. 30 paramız oluyor. Güzel. Ekstra 10 para da kabul ederiz. Sıkıntı değil. 3'e başlayalım.
Ya vere vere 10 para mı verdin ya?
Şu an 22 mi istiyorsun ya? Abi dakika, araba büyüdü.
Evet.
Sen bir öne otursana kardeş ya. Kafayı uzatıp <laughs> bakıyorsun sonra.
<laughs> Oradan görmesi daha kolay olacak.
Bence de böyle devam ya şimdilik. Bak dediğin gibi oradan görmesi daha mantıklı.
Allah Allah, daha rampalar falan var.
Oyun gitgide daha da zor bir hale gelecek de biz buradan uçarız. Uç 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 uç. Allah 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 Allah.
Al. Evet uçtuk, gerçekten uçtuk. Biz buradan gerçekten uçarmışız.
O zaman yavaş mı hareket etmem lazım?
Şu bölü işareti ne ya?
Bilmiyorum. Bilmediğim şeyleri kurcalamak istemiyorum. Rampaları görünce yavaş hareket edeceğim. Mesela burada elimi çekeceğim dostum. Kendi hızıyla gitsin, tamam mı? Bir yavaşlasın. Yavaşla dostum, yavaşla.
Çık çık çık. Oo, çok güzel gitti.
Güzel. Çok da acele etmeye gerek yokmuş.
Bu ne?
O orada kaldığımız yer dostum. Daha önce oraya kadar gidebildik.
He, tamam.
Şu an finale kadar gelebildik. Niye oyunu çözüyoruz?
Evet bence de çözdük.
Basit.
Basit.
Bizim işlerimiz. Bunlar bizim işlerimiz. Paramız yetiyorsa tekerlerimizi güçlendirsek ya.
Vay.
Güzel, mükemmel. Artık şu lastiklere geçelim dostum. Mükemmeliz.
Tamam.
Bunu buraya, bunu buraya. Ya 50 param kaldı aslında ama dursun, lazım olur diye düşünüyorum.
Biz gene niye ortadayız?
Ortada duralım, bir şey olmaz. Başladım dostum. Allah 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 Allah. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz.
Tır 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 tır.
Bak burada mesela hızlanmamın hiçbir mahsuru yok, tamam mı dostum? Burada zarar görmem çünkü.
Allah al. Gördün mü zararı?
Bu araba çok narin ya.
Ah.
Bu araba çok narin. Niye öyle oldu ki?
Bunlar çünkü tam kutu değil.
Kutu değil mi? Demirden değil mi?
Açık kutu.
Açık kutu mu? Tamam şöyle yavaşlayayım biraz.
Açık kutu bunlar çünkü.
Böyle ağır geçeceğim. Burada yavaş. Normalde kasislerden geçerken ne yapıyoruz arabaları? Böyle yavaşlatıyoruz değil mi?
Sonra da gaza basıyoruz.
Bunu da yavaşlatıyoruz. Burada gaza basacağım. Bas gaza dostum.
Al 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 al.
Bas gaza yapacağım. Burada artık yavaşlanma gerektirecek hiçbir şey yok. Son hız gidebilirim diye düşünüyorum. O kasisler çok tehlikeli canlar.
Böyle diyor diyor sonra çat diye kırılıyor.
Hayır. Kasisler çok tehlikeli.
Hayır, ne hayır?
Kasisler çok tehlikeli. Ah!
TNT var artık.
Bu nasıl saçma iş ya?
Bence önde olmalı TNT.
Çok da mantıklı gibi gelmedi ama <laughs> yapacak bir şey yok dostum.
Biz niye arabanın tepesindeyiz?
Şu pervaneyi güçlendirebiliyor muyuz? Çok aldım ya. Bir tane fazla aldım.
Ya.
Bayağı iyi dostum.
Onu takamıyor muyuz?
Bunu da şuraya taksak. Aa!
<laughs> Ya.
Aa! <laughs> Aa! Abi teker daha takarım. Aa!
Tipe bak ya.
Mükemmel oldu bu. Bir dakika, bura çamur mu? Allah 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 Allah. Buradan geçmek için hızlanmamız gerekiyormuş. Güzel, ben bu işi sevdim. Ben bu araba var ya, inanılmaz tarz şekiller yapacağım birazdan.
Aa, TNT gitti.
Patlamadı.
Niye patlamadı?
Bir dakika. Bir dakika, mantıken şöyle bir şey de yapabilirim ben o zaman buna. Geç dostum sen şuraya.
Hı.
Böyle daha mantıklı ya.
Hı.
Düşerse de şuradan böyle destek olsun, tamam mı? Bak inanılmaz taktiksel bir araba. Böyle eğiliyor ya. O devreye girecek. Kamyonlarda bir tane ağırlık olduğu zaman devreye girsin diye teker var.
Ay çok komik.
Bak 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 bak, gördün mü ama? Yedek tekere bıraktık orada ağırlık yapmasın diye.
Gitti biri. O yedek teker miydi?
Yedek teker. Yedek teker gitti.
Ana tekerde o.
O yedek teker.
Sürtüne sürtüne gidiyor.
Bak ama ön tarafa tekeri koydum diye nasıl geçiyorum gördün mü?
Bravo.
Ya ben tam mühendis olacak adammışım da.
Tamam da niye bağırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Canların kulakları gitti şu an.
Güzeldi canlar. Bak arabamızı değişik değişik tarzlara sokmamız gerekiyor. Aa şey değişti, kabin değişti, kutular gitti.
Evet, kutularımız değişti artık.
Şu an ben şundan paramı harcamak istiyorum ya.
Ne alıyoruz?
Bak bunun da kalitelisini yapmak istiyorum. Pervane çok önemli. Aa!
Oho.
Bunu buraya koyayım bence.
Oho.
Tamam mükemmel. Şuraya bir tane yedek tekere gerek yok ya. Üçlü olduğu zaman gerek yok.
Aslında 40 param var ya, aynı 3'ü olurdu ya.
Bu bildiğin şey nitro.
Oo.
Bas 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 bas.
Araban buna hazır değil.
Arabam! Araba.
Teker gidiyor sadece.
<laughs> Araba nitroya hazır değilmiş. Bir şuraya teker daha koyalım.
Hayır işte ya.
Dur dostum bak ne olursa olsun tüm şartlara dayanıklı süper bir araba yaptım. Bak bak gaza basmayacağım.
Hey gidi
Burada kendi gidecek. Boşa aldık arabayı, saldık yokuş aşağı canlar. Boşa aldık saldık ya arabayı. Güzel. Abi tekeri bıraktık.
Al gitti bir tanesi. Al öbürü de gitti.
Fren var mı acaba ya? Ama var ya, iyi ki yapıyorum bak şunları.
Al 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 al. Al aynı yerde yine öldün.
Peki ben ne yapacağım? Fren yok ki bu arabada.
Tam basmayacaksın o kadar arkadaş.
Gaza basmıyorum ki hiç. Kendi gitti.
Arabam 500'e basıyor diye 500'e çıkmak zorunda mısın?
Arabam. Arabam da hiç basmadım dostum. Ne yapacağım? Tekeri mi güçlendireceğim acaba? Şu ya da böyle güçlü bir teker mi koysam? Dur.
Birleştirmen lazım onları önce bir.
Bilmiyorum, tekeri mi güçlendireceğim?
Diğerlerini de birleştir.
Öyle mi diyorsun? Şu arkaya gerek yok çünkü mesela.
Evet.
Bayağı sağlam oldu yani şimdi. Bak azıcık şöyle gaz verdim. Burada yokuş aşağı bıraktım.
Ama ilk giden tekerler bunlar oluyor biliyor musun?
Bak şöyle bırakıyorum aslında bak. Tamam mı? Bıraktım bak.
Ay.
Peki. Aa! Bunu ters mi takacaktık acaba?
Nasıl ters mi takacaktık ya?
Şunu. Hızlan o zaman ama araba hareket etmezdi. Bak kendine bıraktım arabayı. Tamam, fren sistemi yok mu bu arabanın?
Ya git artık, sıkıldım.
Bu arabanın fren sistemi yok mu acaba? Şu an aslında güzel gidiyor. 3 teker olunca mı rahatladı acaba araba?
Biri gitti.
Gitti. Biri daha gitti.
İkincisi de gitti.
Mükemmel tarzda. Ama ben anlamadım. Neyse biraz ilerledik en azından.
Yine hep aynı yerdesin.
Şu an peki nasıl bir şey yapabilirim? Bunu mu yanlış yere takıyorum acaba?
Bence onun alakası yok ya. Her yerini teker yap. Döne döne gitsin.
Onunla alakası yok da neyle alakası var dostum o zaman? Ben anlamadım ki.
Senin tekerlerin dayanıksız dostum.
Acaba böyle aşağı indiğim zaman gazı yükleneceğim mi?
Birleştir. Tekerlerin dayanıksız, gidiyorsun sen.
Allah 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 Allah.
<laughs> Tekerleri birleştir.
Canlar tekerleri dediğin gibi şunu en azından iki teker yapalım. Kötü 4 tekerim olacağını adam akıllı iki tekerim.
Birleştir onları.
Bak buna da uyum sağladı, demek ki birleştirecekmişiz. <laughs> Şuraya da bir tane yedek teker. Bak ağır bastığı zaman bu devreye girecek diyorum, o gereksiz olacak ya.
Girmez o, çok saçma.
Bak artık basabilirim. Bas gaza dostum, bas gaza.
Ya ne yaptın yine ya?
Kim tutar seni, bas gaza.
Oho.
Yollar senin, hiç durma.
Ay oraya bile gidemiyoruz artık.
O zaman ben yine gaza basmayacağım mı?
Evet basmayacaksın, anla şunu.
Ben basmıyorum ya. Hadi bir teker daha yap. Şunu güçlendireyim ama bak.
Arabası basıyor diye sonuna kadar basabilir misin?
Bak bastım. Tamam, burada artık kendisi gitti.
Kalkıyor.
Tamam, yavaş yavaş kendisi inecek de canlar burada bir taktiksel hata var ya. Bilmiyorum, araba parçalanıyor.
<laughs> Araba parçalanıyor.
Bak biraz sonra kendi gidecek yine diyeceğim de aslında iyi gittik şu ana kadar. Şuraya ne koydunuz siz buraya? Bak gidecek bence şu teker.
Yoğurt dökmüşler oraya.
Bak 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 da. Burada bir değişik bir şey yapmamız lazım.
Orada bence basacağım.
Orada basacağım değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Bence basacağım dostum.
Orada hızlı çıkmak için basacağım.
Orada hızlı çıkmak için bence de basmamız lazım. Başka çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Haritayı değiştir.
Bu ne? Kaç bilinmeyenli denkleme döndü bu ya.
Acaba nasıl bir şey yapsam ya? Şunu da şuraya koyayım da çok zor yani dostum.
Mantığı yok.
Burada bir frenlemem lazım. Tamam, burada bir yavaş inmesi lazım. Ama orada da sanki basmam gerekiyor. Acaba
O beyaza girdiğinde basacağım.
beyazın içinden bas. Beyaza girmeden patlıyorum ben. Ne zaman basayım sen söyle.
Bas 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 bas. Bırak.
Sen bu işi biliyorsun ya. Sen nasıl biliyorsun bu işi? Sen bu işi nerede biliyorsun? Daha önce oynayıp mı geldin?
Ay.
Sen nasıl biliyorsun bu işi?
5 seferdir yanıyoruz. Nasıl biliyor olabilir?
<laughs> Güzel para birikti. Neyi güçlendirsek canlar acaba? Şunu güçlendirebiliyor muyuz? Yok, güçlendiremiyoruz ama üste koyalım yani. Buralarda ekstra pervanenin olması zarar olmaz diye düşünüyorum.
Ha, zaten şeyimiz yok.
Uçarız muçarız. Şuraya da şöyle bir şey koyalım.
Aynen.
Tamam, mükemmel araba. Bak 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 bak.
O dönerken yanmaz mı acaba?
Bir şey söyle, uçacakmışız ya. <laughs>
Aa, neyse ki geçtik ama.
Geçti, iki yıldız iki yıldız. Üstüne koydum.
Uçarak geçtik.
Üstüne koydum, avantaj sağladı. Ben geçtim ona bakarım ya.
Pıt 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 pıt.
Bak şuraya koyalım bence. Dur şurada ittirsin. Güzel.
Şurada bir teker ya sonuçta. Zarar olmaz tekerin. Bir tane de şuraya. Mükemmelim.
Tekerin zararı olmaz nedir ya?
Niye böyle yapıyor bu araba? Şunu yanlış yere bağladım.
Arka tarafı.
Ön tarafa bağlamam lazımdı. Neyse buradan her türlü uçarak geçerim diye düşünüyorum.
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış yere bağlamışız dostum bak. Şunu bir kere şuraya koyalım bak. Dur.
Ne yapıyorsun?
Şunu çıkaralım ya. Bu çok saçma oldu. Bunu da buraya koyduğumuz zaman tamam olur diye düşünüyorum.
Bunun arka taraf niye sürekli kalkıyor?
Çok emin değilim. Yavaş gidelim bence buradan. Ön tarafa ama Allah'tan teker koymuşum, tamam mı? O teker beni kurtarıyor. Ne oldu arabaya, ne oldu?
Wow, gitti burada nasıl patladın ya?
Arabaya ne oldu?
Nasıl patladık biz burada?
Hiçbir fikrim yok dostum. Bence şunu bir çıkaralım, tamam mı? Bir dakika. Şunu arkaya takabiliyorsak sadece arkaya takalım. Takılabiliyormuş. Şu tekeri de çıkaralım.
Onları yukarıya tak işte onlar pır pır pırları.
Öyle mi diyorsun dostum?
Evet.
Rahatlatsın mı arabayı?
Evet bak.
Sen biliyorsun ya. Sen nasıl biliyorsun bilmiyorum ama sen biliyorsun yani. Tam burayı hızlı mı geçeceğim, yavaş mı geçeceğim?
Ben bak yavaş yavaş yavaş.
Ben da basmıyorum, kendi gidiyor.
Sen şimdi bas. Yavaş. Şimdi bas. Evet.
Sanki bir gidecek gibiler ya.
Yavaş. Şimdi bas. Yukarıya. Evet. Tamam yavaş. Hayır ya. Patlayamazsın burada.
Bence de dostum, o kadar gelip gelip nasıl patladın sen ya? Canlar oyun aşırı tatlıymış, bilmiyorum, ben bayağı eğlendim. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.